Günaydın. <laughs>
Kim o günaydın?
Merhaba arkadaşlar.
Hola.
¿Cómo estás?
Stop.
<laughs> Estamos en Ciudad de Mexico. Evet, bugün ilk sabahımız sayılır. Dün akşam gelip bir yerlerde yemek yedik ama bugün şimdi ilk defa uyandık ve e, Panaderia Rosetta'ya gidiyoruz. Bayağı popüler bir bakery. Guavalı bir şeyleri varmış en ünlü.
Tadına bakmak ister misiniz?
Öyle duydum. Öyle orada görüşürüz.
Tadına bakmak ister misiniz?
Kahvaltıya geldik. Ee, buranın en meşhur kahvaltısı buraymış. Derin az önce çekti size.
Menüde çok fazla opsiyon var ama guava roll'una çok fazla güzel diyorlardı. O yüzden onu deneyeceğim.
O ne? Ben de sandviç yemek istiyorum. Hmm. Ciabatta, turkey ham, goat cheese and hazelnut pesto olan sandviç.
Güzel, bence güzel olacak. Şimdi Antropoloji Müzesi'ne geldik.
Evet.
Böyle bir gelseniz.
Um, burası kesinlikle gelmeniz gereken yerden biri. Meksika'ya geliyorsanız.
Bir numaralı attraction.
Bir numaralı attraction'mış.
Anneannem oraya
Bunları birbirine yapıştırıyorsun galiba.
Hmm. Evet, büyük ihtimalle öyle derin ama bu olmadı bence. Şöyle mi?
O biraz komiklik yap YouTube videomuz için.
Şunu kır, şu camı kırmaya çalış.
Şöyle kafa atayım.
<laughs> Bence görmeyeyim şartta.
Bence anneannem oraya iterim.
Lego mu?
Arkadaşlar derine bir şey oldu. Bu yazıyı çevirebildiğini zannedip hepsini okudu. Az önce.
Cuando llegaron a atravesar las grandes barreras de hielo.
Bir de kolay diye ikinci paragraftan başladı. Bir okumadı.
Yavrum. Uuu, güzel yere bak.
New shoes. Hmm. Derin yakın çekim istiyorum ben. Cheddar. Bir dakika. Bir tane daha.
Wow.
Güzel bir yürüyüş ee, yolu.
Markalar.
Buradan gelmiş. Bize bu kadar geliyor.
Menekşeler.
Yukarılarda eve benziyor.
Şu butiklere bakalım.
Bakalım.
Kocaman burada bile.
Türkiye'de beyaz.
Birisi servis yapsın.
Öyle çekeceğim. Öyle.
Çevir çevir çevir.
Ben şimdi bile artık
Çevir.
Ama hakikaten bunun lezzeti çok güzelmiş.
Gitti.
Orayı çekemedim. <laughs>
Çekmesen daha iyi bunu zaten. Rezil olur.
Nereye insanlar rezil ediyorsun bizi ya.
Kesin bıçağımız yok mu ya?
Çevirmeye başlasana abi.
Kışkırtıyorsunuz falan.
Atılacağız.
Millet sizi seyrediyor. Çok ayıp. <laughs>
püskürdü gördün.
Nereye doğru gitti? Bana gitti geldi. Bana da öyle geldi. Kafama falan mı geldi?
Yok yok.
<laughs>
Ya.
Oynamıyoruz Pelin.
Anne harbi ya.
Uykusu geldi, illa bir şeyle oynayacak ya.
Birazdan yıkacağım.
Saçınla oyna.
Derin saçıyla oynuyor o zaman.
O C D'si var.
Saçlarını düzeltselim önce.
Merhaba. En çok makarnayı beğendim ben, çok güzeldi.
Balığı da beğendim.
Fazlasıyla doyduk. Çok güzel, sevdim mekanı.
Ben isimlerini bile bilmiyorum yemeklerin, nasıl konuşacağım.
<laughs> Sen en çok neyi beğendin?
Ben en çok peach, peach melbayı beğendim.
Aa, istemediğiniz tatlıyı.
Ama hepsi çok güzeldi yemek.
Evet, bence de.
Harika.
Ben en çok şu Iberico hamon'u sevdim.
Ha.
Ondan sonra tatlı güzeldi. Kod zaten kendi güzel bir şey.
Ben de favorim codfish'ti ama onun dışında şeyi çok beğendim.
Evet.
O soğanlı böyle şey bandırdığımız.
Ben kimsenin bahsetmediği, ben en çok galiba octopus ceviche'yi beğendim. Onun dışında yemeklerin hepsi güzeldi zaten.
Hepsi güzeldi.
Evet. Kamerası falan çatlar.
Çekemiyor zaten. Isınmış.
<laughs> Cidden mi?
Eat like a local.
Evet, şimdi Mercado Artesanal Artesanal'a geldik.
Işıklar iki bin dört yüz ya.
Evet, şimdi Mercado Coyoacán'da bir yere oturduk. Burada taco falan yiyeceğiz.
Sonra orada sonra orada.
Bugün Museo Rufino Tamayo'dayız. Sabah günümüze böyle başlayalım dedik. Buradan da kahvaltıya gideceğiz. Burası bir modern müze. Çok heyecanlıyız.
Yeah.
Bu güzel daha büyük biraz.
Kovboylar.
Şimdi Biblioteca Vasconcelos'a geldik. Burası çok hoş bir kütüphane. Böyle kat kat kitaplar ve çok gerçekten büyük, güzel bir yer. Onu gezeceğiz.
Evet, güzel buradan oturuldu.
Düz mü?
Geçemiyorlar, biz geçelim bari.
Evet.
Enteresan.
Şu beyazlar ne?
Şöyle şundan da sen de alabilirsin.
Ha, mısır.
Bilenelim de.
Galleta?
Bir de
Fıstığın rengi değil yalnız.
benimki. Guava.
Renkten yeni kadar bir şey.
Akşam yemeği için La Docena'dayız.
Evet.
Yanlış mı söyledim?
<laughs> Doğru. Bugün kuze...
Oyster Bar.
Beşini
Pardon.
Kuzey gidiyor. Bir gün eksiği var bizden. Adios amigo. <laughs> Annem TikToker. Annemi TikTok'tan takip edin. Önceden hazırlamışlar, evet.
Hazır zaten bu.